Here we go. Do a little yoga, do a little dance. Baby, come over, leave your man. Straight to the sofa, bad romance. Baby, can't wipe for, ain't no chance. Ain't no chance. Yeah, there ain't no chance. Got about 100 bands in fresh pants. Always eat leftovers, not too fast. Labels trying to buy me, no chance. Why the hell I buy shit? I don't know. Let her spend the money, get my expense. She wanna be a Barbie girl, I'm a Kenda. Fly to the future, we can go on a bender. Up all night, getting lucky, yeah, you betcha. Catch up, 200s in a Tesla, extra up on a Friday. That's the agenda. Bitch, we getting down like Rebecca. Fuck spirit.
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle bir Hunt'a geldik. Tam biraz hava yağmurlu. Yani ona göre diyorum. Yine de yağmurlu olsa yine çıktım. Saat bu arada kaç? 8.59. BİM açılmıştır şimdi. Bu arada biraz hızlı koşayım. Bu arada arkadaşlar okula gitmedim. Haberiniz olsun. Belki biri sorar niye gitmedin diye. Hasta oldum biraz. Hasta hasta yine hala Hunt'a gidiyorum. Öyle, hadi bakalım. BİM'de görüşürüz. Çünkü koşacağım. Yağmur var, çok kötü. O içeride görüşürüz. Bekle. Ferrari buldum sonunda. Arkadaşlar şimdi aşağı ineceğim. Ferrari buldum, şu an çok mutluyum. Yani uzun zamandır istiyordum Ferrari F40. Şimdi aşağıda gitmek için çok fena yağmur yağıyor. Bir de birazdan tabi sürpriz olarak foruma gideceğim. Zaten düşünüyordum. Pazartesi dedim şeye gideyim. Foruma gideyim. Parça duvarına falan bakarım. Hem hunt yapmış olurum. Bir baktım sonra BİM falan da var. Çıktım öyle işte. Şimdi şurada BİM var direkt. Kamera komple ıslanmış. Heh, tamam, temizlendi. Neyse arkadaşlar BİM'de görüşürüz. Çok yağmur var. Kamera biraz sallanıyor tabii. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hızlı hızlı geldim. Şimdi arkadaşlar baktım Ferrari hiçbir şey yok. Demek ki sözleşi hangi kutu bilmiyorum. PK ismi. PK'sin diğer arabalarını getirmişler. Şey vardı, Ford Mustang falan vardı. Şimdi iki tane daha BİM var. Bir de oralara bakayım dedim. Öyle. Arkadaşlar şimdi 4 BİM'e gidecektim. Şimdi baktım. Şu ileride bir tane daha BİM var. Oraya gideceğim toplam. 5 tane BİM olacak. Tabii koşuyorum biraz. Normalde bisikletle gidiyordum ama bisiklet bozuk olduğu için gidemiyorum zaten. Bu havada zaten düşerdim yani. Yerler çok ıslak. Benim tekerim bir de çok kayıyor bir de. Şimdi direkt şuradan dönüyorum, BİM var direkt.
Kamera sallanıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Neyse BİM'le görüşürüz. Yağmur da biraz durdu. Şimdi BİM orada. Şurada. Giderken bir şu aşağıda var. Bir de ekmekçinin orada var. 5000 toplam, sonra foruma direkt gideceğim. Kuş korkmadı ya. Gelirken yüzde yüz var ya düşeceğim gibi geliyor. Yerler ıslak, ayakkabım kayıyor bir de. Keşke giymeseydim bu ayakkabıları. Neyse. Yine görüşürüz. Bir de bu vardı. Raf böyle. Şimdi arkadaşlar orada hiçbir şey yoktu. Hatta Legolar bile, bir tane Lego geldi gördüğünüz gibi. Daha ahşap var, raf vardı. Onu dedim alsam mı almasam mı diye düşündüm de şeyde baktım. Ne dedi? Trendyol'da 215 lira mı ne öyle bir şeydi. Yani bayağı ucuzdu yani, 215 falan. Alsam zaten orada alacağım. Belki de ondan yaptırabilirim. Bakacağız duruma göre. Şimdi iki tane daha BİM kaldı. Bu kadar. Şimdi Venezya'nın yanında da bir tane şu aşağıda BİM varmış. Oraya da gidiyorum. Çok fena koştum. Her yerim ağrıyor. BİM nerede bilmiyorum. Allah bilir ama buralar nere bilmiyorum. Şurada herhalde bir yerde. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar böyle bir yerlere geldim. BİM'lere şurada bir yerde gösteriyor. Bakın Venezya'da burada. Buralar nereye? Hiç fikrim yok. Böyle. Ha şurada direkt aşağıdaydı. Şimdi hatırladım tamam. Şu orada araba vardı. Yoksa var ya boşuna geldim. Neyse şurada üstte direkt var. Bir tane BİM, oraya gideriz direkt. Toplam Allah'ın izniyle 6000 gezeceğiz. Ya zaten araçları bulduk. Onu forumdan sonra incelemesi gelir. O BİM direkt şuradaymış. Görmemişim ben. Ta aşağı kadar indim. Neyse BİM burada. BİM'le görüşürüz. Burada da 3 tane dandik araba kalmış. Çöpler kalmış. Şimdi başka BİM'lere gidiyorum. Daha da bir şey bulamayacağız gibi geliyor. Yukarıda da BİM bir yerde var ama ben ne bilmiyorum. Neyse BİM'le direkt görüşürüz ya. Sonunda vardım. Vay be, yokuş çıktım. BİM direkt şurada. Şurada. Hadi bakalım. Acayip bir şekilde yoruldum. Tabii bisikletle falan geziyordum. Ya foruma gitmeseydik, bir de hava güzel olsaydı, bir de bisikletim bozulmasaydı. Şu an var ya en az 10-20 tane gezerdik şu an.
Hadi bakalım. Böyle hadi bakalım. İçeride var herhalde. Bakın böyle arabalar gelmiş. Böyle var. Şunu alacağım. Bunlar kaldı. Ve Forum İstanbul. Sonunda geldim. Saat 10.37. Forum İstanbul'a geldik. İşte şu set gelmiş, BMW falan. Böyle daha da hiçbir şey yok. Şimdi EBB falan gidelim. Sabah denemek de güzelmiş. İnşallah bir set gelir. Buluruz. Rossmann'a gelmesi gerekiyor. Bir de Diyanar'a. Diyanarlara baktım, herkes Supra falan bulmuş. Ciğer Supra var ya. Herkes onu falan bulmuş. Gideyim bakayım bir. Şimdi ebebek var. Evet, görüşürüz. Bir de Rossmann'a gelmesi lazım aynen. Rossmann'a diyor herkes bir şeyler gelmiş diyor. Arabalar falan. Güzel arabalar gelmiş diyor. Video görmüştüm. Burada bir şey bulamayacağız gibi. Kutular falan var, belki yeni bir şey gelmiştir. Aynen bakın güzel bir şeyler gelmiş gibi. Dur bakalım bir. Burada hiçbir şey yok. Bu set aç değil. Rossmann'la görüşürüz. İnşallah Rossmann'da bir araba buluruz. Bakalım. İçeri girelim bir sorayım. Bakın bunlar var. Bir bunlar varmış. Böyle. Şimdi Saki Bey'e gidiyoruz. Benim de çok sevdiğim bir şube. İnşallah arkadaki müzikten telif yemem. Forum İstanbul. Keşke Legoland kapanmasaydı ya. Şimdi orada bir içeri gidip video çekerdik. Madame Tussauds mesela. Selay falan orada güzel videolar çekerdik. Keşke kapanmasaydı yani. Neyse yapacak bir şey yok. Belki de şey setini alabilirim Mesut abi, çünkü almıştım. Bir tane set onu alabilirim. Armağan'da girelim. Kastettiğim set Jurassic World setiydi, onun dışında kaldıysa gösteririm. Şöyle şu bakın diyorlar. Falan gelmiş, aralarda hiçbir şey yok. Böyle. Araba güzelmiş. Onu da eski bulamadık ya. Kimse bulamadı onu ya.
Yani araba yok. Buraya gelmemiş gibi ama. Zaten gelse de ayırıyorlar. Bakın burada bir yerde. Bakın arabalar falan burada. Böyle. Belki o spor seti alabilirim. Eğer parça bulamazsam. Toyşo'yu tabi bulamazsam. Burası da böyle. Yeni falan hiçbir şey yok gibi ama. Hiçbir şey yok yani böyle. Şuna kaç liraymış bakalım. Yazmıyor hiçbir yerde. Neyse hiçbir şey yok. Aynen. İnşallah güzel bir şey bulacağız. Çok güzel şeyler bulduk. Aynen öyle. Mük.
Kitap severlere müjde. Eğitim kitapları hariç kitaplarda ikinciye %50 indirim D&R mağazalarında. Keyifli alışverişler dileriz.
Şimdi şey gidelim. Legoland'e gidelim. Ama bunlar da güzelmiş. Alsam bunlar acaba? Bunlar güzel. İçeri giren herhalde ilk ben olacağım. Kimse yok diye biliyorum herhalde. Bir bakayım parçalara, sonra çekeceğim videoyu. Arkadaşlar bakın böyle bir tane de raf aldım. Bu arada aldım. Evde kurulumunu yapacağım.
Hani köşede çıkma biber var ya, ne kadar acaba? Tatlı mı?
Çıkma biber 15 lira abla.
Tatlı değil mi?
Tamam abla.
Evet arkadaşlar, şimdi alttan geldim. 720 40 numaraları set aldım. İçinden böyle filmler çıktı. Böyle kamp çadırı. Böyle çok çantası çok güzel, hoşuma gitti. Bakın bunlar böyle düşüyor. Burası böyle açılıyor falan. Burada da mücevher var. Baya güzel. Şurada böyle sandık falan var. Açabiliyorsun. İçinde de mücevher var. Burada da böyle QR kodu okutup puan kazanabiliyorsunuz. Bir de bu parçaları aldım. Bakın bunları aldım. Böyle. Tabii şimdi şehirde deneriz onları. Bir de arkadaşlar bakın. Ferrari gördüğünüz gibi bunu bulmuştuk. Bakın arkadaşlar, bu parçayı da bunun için aldım bakın. Şunu böyle takıyorsunuz da böyle ön şey gibi olmuyor. Mesela plaka falan takabiliyorsunuz bunun önüne. Böyle bayağı bir güzel oldu bence. Sonra da F40 var. Böyle. Bunu çok uzun zamandır istiyordum. Sonunda buldum. Sonra 90 Honda Civic var. Bunun bende mavisi vardı. Bunun mavisi de bakın şuradaymış. Böyle. Bakın sonra Bugatti var. Bir tane araba düştü nazar çıktı. Bir tane Bugatti var böyle. Sonra da Honda var böyle. Honda Civic Custom. Bunu da çok istiyordum, aldım. Bunlar burada bu parçalar ne için aldım ona da bakalım bir. Şöyle aldım. Şöyle aldım. Bakın arkadaşlar şimdi böyle nasıl desem bir şehir yapmaya başladım. Şöyle kaldırayım. Şehir yapmaya başladım bakın burada böyle. Bunun ismini unuttum, neydi ya? İçimdeydi ama unuttum ismini. Kargo var bakın. Kargo arabası daha doğrusu. Böyle. Uçak falan var. Şimdi bak. Nasıl desem bak şöyle yol yaparken mesela şunları öyle kullanabilirim mesela yani. Çok hoşuma gitti mesela bak böyle bir yol olacak mesela. Şu çizgileri böyle yapabiliriz. Ya, güzel bir şeyler yapabiliriz. Bakın bunlar da böyle direkt çıkabiliyor. Bakın böyle çıkabiliyor. Böyle yani. Baya bence güzel. Bir de rafın yanında bunlar da vardı. Bunları da aldım. Onları da buraya falan koyacağım. Onları da diğer videoda artık paylaşırım diye düşünüyorum. Çünkü bakacağım nasıl yapıldığını falan. Neyse arkadaşlar bu kadardı. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.
Here we go. Do a little yoga, do a little dance. Baby, come over, leave your Man, straight to the sofa, bad romance. Baby can't wait for, ain't no chance. Ain't no chance. Yeah, there ain't no chance. Got about 100 bands in fresh pants. Always eat leftovers, not too fans. Labels trying to buy me, no chance. Why the hell I buy shit? I don't know. Let her spend the money, get my expense. She wanna be a Barbie girl, I'm a Kenda. Fly to the future, we can go on a bender. Up all night, getting lucky, yeah, you betcha. Catch up, 200 in a Tesla, extra up on a Friday. That's the agenda. Bitch, we getting down like Rebecca. Fuck spirit.